Herkese merhaba. Tanrı babası hasta olan tüm kız çocuklarının babalarına şifa versin. Ailesi temiz olup da düşmanların hedefinde olan tüm kız çocuklarının ailelerini korusun Tanrı benimle birlikte. Şimdi size yaptığım The Last Supper tablomdan bir şeyler anlatacağım, söyleyeceğim. Bu bir tane mum ışığında şey okudum size. Bir ayet okudum. Orada da böyle mum yaktım falan böyle işte. Bir de şuradaki şu haç işaretini de çektim. Bunu çekince bu sefer burada kan işaretleri falan var. Aa, bunun zaten bana ruh hastası demek için yer arıyorlar. İşte orada görüntülenmem çok düşük çıktı. Şimdi ben ruh hastası değilim. Ahmet Özdağ Rendeli. İşte VOM site yönetimi Mehmet Ali Çelebi. Ben ruh hastası değilim. Halit Demir, Bulut Karakolu, Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Cem Topuz, Mehmet Yenigül. Ben ruh hastası değilim. Şimdi bu tabloyu yaparken ben ilk başta ihanetle yola çıktım. İhanet duygusunu işlemek için yola çıktım. Sanatçı ruhlu bir insanım ve hissetmediği şeyi sanatçılar yapamaz, çizemez, işleyemez. Bu işte müzik yapan besteci de olsa hissetmediği duyguyu müziğine yansıtamaz. İşte şair de olsa onu yansıtamaz. Hissetmesi lazım sanatçının. Şimdi bunu bir kez daha kullanacağım. O yüzden şimdi söylüyorum. İhanet duygusunu çok yoğun hissettiğim için bu bana operasyon çekenler izolasyon taktiğini kullanıyorlar ve sizi aileniz dahil girdiğiniz her komünitede, savunduğunuz her komünitede, arkadaşım dediğiniz, güvendiğiniz herkese sizi ihanet ettiriyor. O ihanet duygusundan yalnızlaştırarak zaten saldırıyor size. Psikolojik olarak istediğini elde edebilmek için, sizi çökertmek, intihara sürüklemek için Mehmet Yenigül, Tayyip Erdoğan, Kemal Kılıçdaroğlu, Devlet Bahçeli, Meral Akşener, işte Demliler, ismini saydıklarım sayamadıklarım. Bu şekilde hani sizi intihara teşebbüs ettirmek için böyle intihar için ihanet taktiğini uyguluyor, izolasyon taktiğini uyguluyor, manipülasyon taktiğini uyguluyor. Derken ben bu kanlı haçı niye çizdim? Basketbol oynadığım şeyde potada gidiyor. Eliyle bir yerini kesmiş, kanatmış. Benim göreceğim şekilde basket attığım potanın direğine, sağlık ocağının yanındaki yere, resimlerini daha önceki postlarımda paylaşmıştım, ispatlı.
Ondan sonra bu da bir şey, gaslighting'in sonucu, her söylediğimi ispatlamaya çalışıyorum falan böyle. Sürekli sizin gerçekliğinizi distort ettiği için, sürekli gerçekliğinizden sizi şüpheye ittiği için artık ispatlarla konuşmaya çalışıyorum. Bu işte kanlı haç çiziyor. Durup durup Kızılay, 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 Kızılay dedirtiyor Kürtlere, peşime taktığı Kürtlere, sokak tiyatrocularına. Kanlı da haç çizdiriyor. Bunu yaptıran kim? Merve Özel'le Adanalı polis, Bulut Karakolu, Halit Demir'in polis oğlu Ali Yerlikaya. Böyle akıl oyunları oynuyorlar. Derken ben oradan etkileniyorum. O benim işte bilinçaltıma işliyor. Kanlı haç, kan istiyoruz, kan, kan, Kızılay, Kızılay diyor. Kanımı vermiştim bir tanesine, Ahmet Özdağ bilir. Herhalde oradan mı içlerine oturdu, nereden oturdu bilmiyorum. Ondan sonra bir arada şey bu Filistin politikacılarını, Filistin'deki politikaları, savaşı protesto edenler ellerine boya sürüyorlar. İşte gidip siyasetçilerin oralarına buralarına sürüyorlar. Öyle kan şeyi yapmış oluyorlar, canlandırması yapmış oluyorlar. O protestoları da izledim. O da benim bilinçaltına yerleşti. Bu da kan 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 diyor. Al sana kan dedim. Bu da benim sanat eserim. Madem benim Hristiyan olmam için kan dökmek gerekiyor. Öyle bir şeyler uydurdular bana. Yani sen Hristiyan olacaksan senin kanının dökülmesi lazım falan. Ha, elimi şöyle yapıyorum diye gittiler parmaklarımı pirana bir tane A101 çalışanı buldular. Ona kanımı döktürttüler. Artık Netanyahu mu döktürttü kanımı? Devlet Bahçeli ile Tayyip Erdoğan mı döktürttü kanımı? Bu parmağımı kaldırmanın şeyine kanımı döktüler. Kan kan dediler. Halit Demir de olabilir. Çünkü bize bunu yaptı deyip duruyordu Ahmet Özdarendeli ile birlikte. Gürcistan'da onun ağrına gitti bu. İzzet Akiva ile onun ağrına gitti. Bu kandan dolayı parmağımı da parçaladılar, döktüler. Alın size kan dedim. Bu çalışmayı böyle yaptım. Normalde böyle kanlı, canlı, bu işte Topkapı cinayetindeki çocuk gibi böyle benim normalde hayal dünyamda bu vardı. Bunu bu yaşadıklarımın etkisiyle yaptım. Yani psikopat değilim, ruh hastası değilim ama burada şöyle güzel bir şey oldu. Şu Jesus'ın kanını temsil ettiğini düşündüğüm, kendim de yaşadığım işkencelerden dolayı bu akan kan geliyor şuradan şöyle. Bunu ben yapmadım, bunu ben yapamam. Bu tamamen Tanrı'nın tesadüfü. Şuradaki havarinin elindeki bardağa düşüyor.
Yani normalde bunun eline bardak çizmem. Önce bardağı çizdim. Olayların sırası böyle. Önce bardağı çizdim. Bu hamle en sonki hamleydi. Yani bu kanı böyle yaptıktan sonra buradan akıp böyle bunun kafasına geliyor, bunun omzuna geliyor, kafasına geliyor. Buradan böyle geliyor derken bir tanesinin de böyle akıp o kanın akıp bu bardağının içine gelmesi çok güzel bir Tanrı'nın hikmeti. O yüzden bunu çok seviyorum. Bu tesadüfü çok seviyorum. Her ne kadar ben mum ışığında bunu okurken psikopat gibi gözüksem de ama bu harika bir şey. Çok değerli bir şey benim için. Böyle de bir sanat eserim var. Benim sanat eserlerim meşhur. Bir tane de konuşarak öğrendi. Aile tablom vardı. Cem Topuz, Emrah Aygün, Savaş Ateş. Aile tablom da o da güzel bir sanat eseriydi. Tamamen saf ve iyi duygularla yapmıştım onu da. Ama işte sonradan Tanrı onu öyle bir kullandı ki benim hiç böyle aklıma gelmeyen bir şeye dönüştü. Demek ki Tanrı vereceği mesajları kendi kendine böyle kader planını işletiyor. Bu şirk maymunları var, kader planı yazan, karma yazan. Demek ki karma böyle, Tanrı'nın karması böyle oluyor. Kalibe Sibel, tesadüfler uzmanı, tesadüfler kraliçesi. Demek ki böyle oluyor. O sanat eserim de güzeldi. Sonra bir sanat eserim de Büyükanlı'da, şimdi sanatçılar hissetmediği duyguyu işleyemezler, onunla ilgili eser çıkartamazlar dedim ya. Bana işte bu şeyleri veriyorlar, bayramlardaki kutlamaları, pano hazırlamayı veriyorlar. Sen vatan hainisin, sen İstiklal Marşı'nı okumadın. Ahmet Özdağ Rendeli ile Demet Gül Bayburt, Gülnihal Kaçıra Çapacıoğlu, Mehmet Yeşilürdü, Özlem Çakır. Bunlar şey ya, AKP'li böyle, MHP'li böyle. En çok vatanı onlar seviyor. Onlardan daha cengaver, vatansever yok. Sen İstiklal Marşı'na gelmedin, okumadın, katılmadın. Onu da anlattım. Sınav toplarken belli ki öğrenciye güvenmediğim için lapta kalmışım. O günü de bana sineğin yağından suç uydurmak için diyor ki bu diyor şeye katılmadı. Senin gibi tak tuk tak tuk şeylerle, topuklu ayakkabılarla marşın ortasında böyle sülün gibi uzun boyunla, bir halt sandığın uzun boyunla böyle salınarak marşı mı bölseydim? Onu mu istiyordun yani?
Onu da anlattık. Neyse ben sevmiyormuşum, iftirayı atıyor. Bana benim düzenlediğim panoda Türkiye haritasını kesiyorum, yapıştırıyorum, gidiyorum çıktı alıyorum. Renkli çıktı yok okulda, gidiyorum cebimden alıyorum. Ondan sonra kaç tane öğrenci, 300 mü 500 tane mi öğrenci, onların vesikalık resimlerini e-öğrenciden alıyorum, e-okuldan. Hepsiyle orada sanat eseri meydana getiriyoruz çocuklarla. Böyle kalpler döşüyorum falan. Ondan sonra başka Çanakkale şehitliği yapıyorum. Vatanını sevmeyen insan öyle mi yapar? Bütün bunları örtbas ediyor. Bizi bu din düşmanı gösteriyor. Bu bizim dini değerlerimize hakaret etti, bize çilingirci dedi. Evime çilingirciyi gönderiyor. Benim ırzıma, namusuma göz dikiyor. Zaten senin değerlerine benim bir laf söylememe gerek kalmamış ki. Senin değerlerin zaten yerin dibine girmiş. Bu bize çilingirci dedi, kutlu doyum haftası dedi bize. Bize hırsız dedi, bize şunu dedi. Babama suikast düzenlediniz. Çilingirci lafını yutturmak için evime girdiniz. Beni din düşmanı gibi gösterdiniz. Ne oldu? Din düşmanı değildim. 4A'daki Beyza türbanlı öğrencime nasıl sahip çıktığımı gidin sorun, şahitlerim var. Ondan sonra yobazlara karşı Atatürk şapkamı taktım gittim dedim, bu suç oldu. Kendilerine yobaz demişim. Ne oldu? Benim cinsel hayatımı, telefonumu hackleyip ortalığa saçınca yobaz olmadınız mı? Gördük, siz yobaz değilsiniz canım, biliyoruz. Yani ofislerinizde kondom zulanız var. Siz ne yobazlığı? Yobaz değilsiniz. Gayet cool. Ondan sonra rahat yaşayan insanlarsınız. Doğru. Aslında doğru söylüyorsunuz. Yobaz değilsiniz. Böyle adımı işte bizim dini değerlerimize hakaret ettiğe çıkardılar. Benim üniversitelerdeki veya işte çalışma hayatındaki arkadaşlarımın %50'si 60'ı ya muhafazakar ya türbanlı. En yakın arkadaşım iki üniversitede de. Birine gidin Selçuk'a, Nermin vardı, şu vardı, bu vardı. Türbanlı. Benim senin türbanınla sorunum olsa, benim senin İslam'ınla sorunum olsa ben onları en yakın arkadaş olarak şey yapar mıyım? İyi gününde, kötü gününde durur muyum yanlarında?
Bunu da çürüttük. Buradan da ilerleyemiyor. Ne yapalım, ne yapalım? Anamıza bunu dedi diyelim. Ucuz pudra şekeri savunması. Ebru Karaağaç. Ayyaş hanımefendi. Dün böyle dedim, hemen aşağıya Türkmen çetesini koydu altta. Telefon konuşturtuyor. Kapıma kadın gönderttiriyor. Magnet magnet deyip kadın göndertiyor kapıma. Öyle, öyle dedi, ne yapayım? Bana öyle bilgi verildi. Ayyaştım denildi yani. Böyle böyle bu vatan haini. Bu bunları bunları yaptı. Anamıza bunu dedi. Bize tokat attı. Bize bağırdı. Demet Gül Bayburt, sana mı bağırdım? Kime bağırdım ben? Sen bana bağırdın koridorda, inletiyordun koridoru, muhasebeci Hüseyin vardı. Hı? Kim kime bağırdı? Sana öte git deyince Alaaddin Çakıcı duruyor bunun arkasında. Derin devlet duruyor. Ahmet Özdağ Rendeli duruyor. NATO, bütün NATO Demet Gül Bayburt'un arkasında. Heh, şimdi de şey yapmak için baktı anam havalı da tutmuyor. Ucuz, ucuz pudra şekeri savunması. Ha, avukat fiction. Ha, ucuz pudra şekeri savunması yapıyorsunuz. Hani aracın içinde pudra şekeri kokainle yakalandı da o pudra şekeriydi dedi ya avukat, zavallı gariban, aklına ilk yaratıcı düşünce o geldi demek ki. Bunlar biliyorlar, daha önce de sürekli adam yedikleri için, bu yamyam ruhlu insanlar adam harcadıkları için kimi nereden nasıl harcayıp nereden kılıf uyduracaklarını biliyorlar. Baktı anam havalı da tutmadı. Bunun paylaştığı Facebook paylaşımları ortada. Ortada anayla ilgili bir paylaşım yok. Hepsi politik. Putin'in kapısı var, İsrail'in kapısı var. Kapı dövüyor, çiçekçi öldürüyor, gidiyor Antalya'da. Kelime kelime bana yedirtiyor. Ondan sonra İzzet Akiva'nın anasının kapısına dayandı bu. Ondan sonra bir tane de Putin hikayesi buluyor burada. Biz sana onu kelime kelime yedireceğiz. Bu şununla şununla mesajlaştı. Demet Gül Bayburt'u aklayın. Demet Gül Bayburt yasak aşk yaşamadı. Babamın kellesini koydunuz ortaya. Bunun babasının kafasına silahı dayayalım. Konuşturalım. Artık bu raddeye mi geldiniz? Babama suikast düzenlediniz. Suikastten sonra bu konuşsun. Demet Gül Bayburt'la bunu denkleştirelim. 45'lik barlardan çıkmıyordun kankalarınla, rakıcı arkadaşlarınla. Benim senede iki defa gittiğim eğlenceyi bana kulüpçü yaftası yapıştırdın ya. Kola içiyorum, beni kulüpte çalışıyor diye oradan science fiction uydurmasyon yaptın, kendini akladın Demet Gül Bayburt.
Madem babamın kellesini koydunuz ortaya, hadi buyurun konuşalım. İsimleri de verelim buyurun. Yorumları açık videoların, yorum yapabilirsiniz. Telefonum da var, eski telefonumu kullanıyorum. Bulursunuz ya her şeye istihbaratınız yetiyor. Karakollarda, savcılıklarda kankalarınız dolu, verirler telefonumu. Madem babamın kellesine silahı dayayıp beni konuşturmaya, kendinizi aklamaya çalışıyorsunuz. Evime girip çilingircinizle iki tane işte aşk mesajı bulduk. Bunun aşk hayatı böyleymiş. Bunun lastik hikayesi böyleymiş. Ebru Karaağaç hanımefendi. He. Rahatladınız mı? Ne oldu? Bu iki kişi, üç kişinin işi yani. Bütün aileme çekilen bu kumpasın başladığı milat oradan geliyor. Devam edeceğim anlatmaya. Bekleyin. Konuşacağız. Madem kellemizi ortaya koyduk, babamızın kellesini, kardeşlerimizin, ailemizin, konuşalım, her şeyi açık konuşalım değil mi? Masa kuralım. Barış masası kuralım Trump. Hem Putin'i, Zelenski'yi çağır. Barış masası kuralım. Herkes döksün içindeki eteğindeki taşı, içindeki erik kurusunu çıkarsın. Kim daha cesur? Sübliminal kasmayalım, sizin gibi hayaletçilik oynamayalım.